Elektriklerimiz de gitti çocuklar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
He? Nefes? Korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Bence korkuyorsun. Nefes, Görkem üflersen karanlıkta kalırız oğlum. Hii, bak elektrik, Nehirsu. Hii, elektriğimiz de gitti. Ne yapacağız? Kızlar, bir fikriniz var mı?
Yok.
Görkem, korkuyor musun sen oğlum? Hii, Görkem korkuyor.
Öteki mahallede gitmemiş.
Her tarafta. Nefes, olmazsa sen dışarıda bekle, elektrik gelirse bize haber edersin. He?
Hayır.
Ne oldu oğlum? <gasps> Karanlıkta mı kaldık oğlum? Ay, elektriğimiz de gitti. Görkem bak anneciğim, hiçbir yerde elektrik yok dışarılarda. <gasps> Ben gideyim de siz burada tek başınıza kalabilir misiniz?
Hayır.
He? <laughs> Siz burada kalın olmazsa. Anneciğim, elektrik yok, ne yapalım? <gasps> Ay, burada karanlıkta mumumuz da çok az kaldı. <gasps> Ne Görkem? Görkem, mumumuz da çok az kaldı anneciğim. <gasps> Ne yapacağız? Görkem?
Ya sönerse gelmez.
Ya sönerse karanlıkta kalacağız Nefes. Mumumuz da bitiyor. Nefes aklını kaybetti.
Niye?
Görkem, <gasps> karanlıkta kalırız Görkem. Ne yapıyorsun? Şimdi bak, söndürdüğün an karanlıkta kalırız Görkem. Hayır, olmaz. Hem hayır, dışarıda da elektrik yok.
Dışarıya çıkalım.
Nereye gideceğiz?
Feneri açarız.
He?
Bizim tam koy.
Ay, ne yapacağız ya? Bakayım, siz burada oturabilir misiniz? Ben 5 dakika bir dışarılara bir bakayım da geleyim.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Duramaz mısın sen Görkem? Görkem, birazcık dur da anneciğim, ben bir dışarılara bakayım da geleyim. Ama üflersen karanlıkta kalırız. Bak çok az kaldı zaten. Hadi üfle, karanlıkta kalalım. Üfle, karanlıkta kalırız. Sen korkmuyor musun karanlıktan? Görkem, sen karanlıktan... Ay ay, karanlıkta kalacağız bak. Ay Nehirsu, mumumuz da azalıyor. Ben gidiyorum. Siz burada beni bekleyin. Ben bir bakayım sigara.
Hayır.
Siz nereye? Ha? Siz nereye ayağa kalktınız? Oturun. Oturun, tamam, hadi bunu buraya koyalım, bekleyelim. Nefes, sen nereye Nefes? Görkem neredesin? Çok karanlık oldu.
8'de gitti ya.
Ne yapacağız? Ay, palyaçolar çıkar mı bir yerlerden? Görkem. Görkem, palyaçolar çıkar mı oğlum? Ya karanlık olunca Nehirsu yapma. Söner. Sönerse palyaçolar gelir. Ne yapacağız? Söndür Nefes, palyaçolar gelsin.
Hayır.
He?
Hayır.
Ya palyaçolar Görkem, ya palyaçolar gelirse? Biz ne yapacağız? Görkem. Ya palyaçolar gelirse?
Ay elim yandı.
Yap dokun anneciğim bakayım elin yanacak mı? He? Dokun bakayım elin yanacak mı? Dokun dokun dokun. Dokun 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 dokun. Nefes. Sizce ay o ağacın arkasında ne gitti öyle çiçeğin? O çiçeğin arkasında. <laughs> Aynen.
Ya çok karanlık.
Ay o çiçeğin arkasındaki ne öyle Nefes? Tam bak koltuğun arkasında Nefes senin arkanda.
Anne dışarıya baksana.
Nefes tam senin arkanda. Nehir senin arkanda. Ay o neydi? <gasps> O neydi ya? Bak arkanda bak. Siyahlık. <laughs> Anneciğim gölgen gölgen bak saçım bak. Yaklaştırayım gel böyle duvara çıksın gel. Gel böyle saçına tutayım. Yani duvar saçını yaklaştırayım bak bak. Bak karşıda da bak benim arkama bak benim de var Nehirsu. Bana bak Nehir bak benim arkamda gölgem var bak. Görüyor musun? Bak. Aa, Görkem. Söndür anneciğim istersen karanlıkta kalalım. İster misiniz karanlıkta kal? Görkem istemez misin karanlık? Sen korkuyor musun karanlıktan? Sen korkuyor musun anneciğim? Görkem arkanda biri var Görkem.
Bak palyaço var.
<laughs> Gölgesi var Görkem'in. Aa, Nefes. Sen dilini mi yuttun? Senin ne güzel sesin çıkıyordu Nefes. He?
Arkadaşlar deminden beri bıbı çiçeği gibi susmuyor.
Aa, Görkem. Görkem. <laughs> Görkem arkanda birisi var.
Git.
Ay. <laughs> Ben gideyim siz burada kalın biraz. Yapma Nehirsu. Yapma anneciğim yapma. <laughs> Korkuyor. Ne yapacağız? Aa, Görkem seni almaya mı geldi? Görkem.
Git.
Seni almaya mı geldiler? Ah, o ses neydi? Nefes duydun mu sesi? Ne sesiydi o? Ne sesiydi o Nefes? Nefes dilini yuttu. <laughs> Nehirsu o ses neydi? Ah, neydi o ses?
Çocuk.
Aa, aa, Görkem. O ses neydi Görkem? Ah, Nefes o ses neydi? Burakgil'den mi geliyor acaba?
Yukarıdaki komşumuzdan geliyor.
Aa, siz de duyuyor musunuz sesi? Ah, palyaço.
Görkem git.
Acaba palyaçolar mı geldi evimize?
Aa.
Görkem, evimize palyaçolar mı geldi? <laughs> Ay senin korkunu.
Ay. Ay.
Ne oldu?
Anne.